Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün görün ne yapıyoruz? Bugün Car Parking'de 3 tane nadir, ya nadir değil de gitmesini bilmediğiniz yerleri gösteriyor. Ya belki birçoğunuz biliyordur ama en azından birazcık ben de TikTok'tan görmüşüm arkadaşlar. Yeni böyle gizli sığınak, katil palyaçolu yerler varmış. Şu an TikTok'a bakıyorum bu arada. O yüzden kötü sürebilirim. Oraya nasıl götürülür? Şu anda nereye gidiyoruz? Gizli sığınak diyor. Tamam, adam şöyle gitti. Lan yokuştan inmiyor. Oha. Tamam. Bu köprüden arkadaşlar bu arada abone olmayı unutmayın. Tamam, bunu gördü. Devam et, devam et. Oyun kastı. Oyun dondu hocam, bir dakika. Ya oyun böyle donuyor ya. Tamam, adam aynı buradan gitti. Bir dakika arkadaşlar, bakıyorum şu anda. Tamam, aynı böyle yolları gördük. Sağa mı dönecek? Yok, dümdüz gidiyorum. İyi tamam, durmadan basın diyor adam ya, basalım bari. Tünel görünene kadar diyor. Katil palyaço da varmış yani arkadaşlar, ben şaşırdım yani. Tamam. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şimdi nerelere gitti bir görmem lazım. Adam hızlı gidiyor. Tamam, böyle tünel göreceğiz galiba, değil mi? İyi tamam, bir tane tünel göreceğiz arkadaşlar. Tamam, buralara adam geçti. Tünel görüp sola döneceğiz. Güzel, tamam, adam buraların hepsini geçti. Doğru yoldayız. Ha şimdi sıçacağım, önüme aniden araba çıkıyor. Ananı satayım. Bekle, tamam, ops. Arabayı kırdık. Bu birinci gizli sandık galiba. Yukarıya sap, aynen. Şu yollardan git. Oğlum adam nerelere gitti amına. Sakin ol lan. Aa, bura lan. Bakın burası. 13. kapak diyor. Güzel, burayı da hallettik. Bakın böyle bir yer ama galiba açılmıyor.
Şimdi arkadaşlar torun çekincinde sıra. Galiba açılmıyor. Bir deneyeyim. Açılmıyor değil mi? Yok. İyi tamam. Sıra torun çekicinde. Bakalım o nereye gidiyor o zaman. Bir izleyin bir bakayım arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar, galiba yaptı, tamam. Adam biraz daha ilerledi, tamam. Şöyle dağlar falan çıkacak önümüze. Ya bizim araba daha bir çıkamadı ki. Tamam, galiba solumuzda. Aynen. Böyle bir yer var. Oha, araba da var la. Ben burada hediye kutusu da var. Da sakin ol BMW, bir dur. Burada galiba torun çekici var değil mi? Aynen. Burada da gördüğünüz bir torun çekici var. Bakın. Taşlardan güç alıyor. Buna da ekran fotoğrafı. Şimdi arkadaşlar şu katil palyaçoya bir gidelim. Daha deminki yerlerden devam ediyoruz. Tamam, devam ediyoruz. Az ileride otobüs durağı varmış. Tamam, şuralarda bir yerlerde. Aynen, tamam, buralarda otobüs durağı çıkacakmış. Tamamdır. Otobüs durağının neresine gidiyorsun? Direkt buradan kırdı adam. Biz de kıralım. Şöyle. Lan niye burada durdu bu? Bir dakika bir dakika. Ha, burada burada burada. Şimdi nerede o? Drone. Burada burada burada. Lan nasıl? Heh. Bu oyunda ben şimdi nasıl yapacağım? Gece nasıl yapılıyor gece gece? Bana gece yapmayı öğret. Tamam. Grafiklere var. Ha doğru. Grafikler. Akşam. Anlam çıkmadı. Gece gece. Heh. O siktir lan. Ciddi misin? Çıktı. O siktir. Neyse arkadaşlar, bu videoda gördüğünüz gibi işte böyle baktık. Sonra da böyle bakın balon da çıktı. Katil palyaço. Vay anasını. Hiç beklemiyordum yalnız he. Gördüğünüz gibi bu şekilde yani. Buranın dolayı yani bu şekilde. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.